İnsanoğlu Noksanoğlu Üçüncü Bölüm. Yazan ve yöneten Mehmet Köseoğlu. Ses kayıt Mustafa Özcan. Montaj Engin Karagöz. Bu oyun şark klasiklerinden Kelile ve Dimne adlı eserden uyarlanmıştır. Hint racası Depşelim, hükümdarlığı sırasında kendi keyfi ve ihtirası için halkına zulmetmeye başlar. Bilge biri olan Beydeba'nın nasihatlerine kızarak onu zindana attırır. Ancak iyi bir devlet adamı olan başvezir, Beydeba'yı zindandan çıkararak onunla bir defa daha konuşmaya karar verir.
Ey Beydeba! Daha önceki konuşmandaki amacın beni küçük düşürmek, devlet idare anlayışımı tahkir etmek değil miydi?
Kesinlikle hayır. Ben yalnız senin ve halkının iyiliğine, saltanatının sürekli olmasına yardım eden sözler söyledim.
Evet, geç olsa da sözlerini beğendim ve kalbimde yer etti. Dediklerini düşüneceğim ve dediğin gibi hareket edeceğim. Ve seni serbest bırakacağım.
Teşekkür ederim efendim.
Ancak bir şartla.
Şart mı? Nedir şartınız?
Evet. Sen zindana girmeden evvel devletin idaresiyle ilgili yönetim tarzımı yanlış bulduğunu ve halkıma adil davranmadığımı, zulüm yaptığımı söylemiştin.
Evet. Ama ben sadece tebaanızın haline tercüman olmak, size doğru yolu göstermek istemiştim.
Ben de bu iddianın doğru olup olmadığını bilmek istiyorum.
Nasıl bilmek istiyorsunuz anlayamadım.
Bunu bana ispat etmen lazım. Misaller vererek nerede hangi yanlışı yaptığımı bana açıkla. Madem yanlış yaptığımı iddia ediyorsun, o halde beni buna inandır ve sorduğum her meselede yaptığım yanlışları misallerle anlatarak beni ikna et. Eğer ikna edemezsen o zaman cezalardan ceza beğeneceksin. Bu ceza seninle de sınırlı kalmayacak. Binlerce talebeni de etkileyecek.
Peki hükümdarım. Yalnız bunun için sizden biraz mühlet istiyorum.
Ne kadar bir mühlet?
Bir sene kadar.
Bir sene mi? Peki, kabul ediyorum ey Beydeba. Ancak bir sene sonra bu isteğimi yerine getirmez ve beni ikna edemezsen, önce seni müfteri, yalancı biri olarak ilan edeceğim. Sonra da talebelerini ve seni ömür boyu zindanlarda süründüreceğim. Anlaşıldı mı şimdi?
Anlaşıldı hükümdarım.
Var git şimdi. Ne halin varsa gör.
Peki.
Müsaadenizle efendim.
Unutma, tam bir sene sonra.
Sevgili öğrencilerim, sizleri buraya toplamaktaki asıl maksadımı biraz sonra açıklayacağım. Bundan önce şunu sizlere bildirmekte fayda mülahaza ediyorum. Hatırlarsanız sizlerle yine böyle bir toplantıda hükümdarla ilgili bir konuyu münazara etmiştik. Ben hükümdarın huzuruna çıkmayı göze aldığım zaman hepiniz buna karşı çıkmıştınız. Hocamız aklını oynattı. Muhakemesini kaybetti. Azgın ve şımarık hükümdarın karşısına çıkması tam bir deliliktir gibi düşünüyordunuz.
E, doğru hocam. Evet, öyle düşünmüştük.
Öyle değil mi? Fakat düşündüğünüz olmadı. Hakikat galip geldi. Netice bizim düşündüğümüz gibi tecelli etti.
Evet hocam, ama bunu nasıl tahmin edebildiniz?
Daha önce kitaplarda hikmet ehlinin şöyle dediğini okumuştum. Hükümdarlar sarhoşlar gibi saltanat sarhoşluğuna tutulurlar. Onları bu halden ancak hikmet ehlinin öğüt ve tavsiyeleri uyandırabilir.
Çok doğru hocam.
Evet hocam, bu doğru.
Aynı kitapta bu sözün devamı olarak şöyle diyordu. Devlet idarecilerinin vazifesi, işleri ehli olan kimselere tevdi etmek, adaletle ve yumuşaklıkla hareket etmek olmalıdır. İlim adamlarının vazifesi ise, şahsi menfaatlerini öne almadan devlet adamlarına yardımcı olmaktır.
Doğru. Ne kadar isabetli, ne kadar doğru.
Çok doğru hocam. Evet hocam, doğru.
Evlatlarım, bir insanın üç asli görevi vardır. Bir, kendine karşı vazifesi. İki, çevresine karşı vazifesi. Üç, devletine karşı olan vazifesi. İşte ben de bu milletin okumuş aydın bir ferdi olarak, devletime karşı vazifemi yerine getirmek için bu şekilde hareket etmemiş olsaydım, hem Allah'ın indinde mesul olacaktım, hem de canından korktuğu için doğruları söylemeyen biri olarak tarihe geçecektim.
Doğru.
Evet hocam, doğru. Bu çok kötü olurdu.
Çok doğru hocam.
Ey hocam, siz bu bakımdan da bize çok iyi bir ders vermiş oldunuz.
Ey gençler! Şunu da bilin ki, büyük engelleri aşmak için belli bir riski göze almayan kimse, asla arzuladığı şeye kavuşamaz.
Evet hocam.
Evet hocam. Evet. Çok doğru hocam.
Çok doğru. Doğru hocam.
Şimdi sizleri buraya toplamaktaki asıl maksadıma geçiyorum.
Hükümdar beni bir şartla serbest bıraktı ve benimle bir ahit yaptı.
Ahit mi?
Nasıl olur?
Ne ahit hocam?
Ne demek? Nasıl?
Ama nasıl bir
Nasıl olur?
Ama millet
ahitmiş hocam?
Nasıl bir ahitmiş
Yani...
kan ağlıyor hocam.
bu? Ne?
Benden kendini tenkit ettiğim konuları ispat etmemi, kendisini inandırmamı istedi.
Ama her şey ortada, nasıl ispat
Hocam her şey ortada, daha ne yapacaksınız ki?
Nasıl olacak peki, söyler misiniz?
edeceksiniz ki? Millet kan ağlıyor, hiçbir iş yapılmıyor, halk sefalet içinde hocam.
Sakin olun evlatlarım, lütfen sakin olalım. Meseleyi sükunet içinde ve sağduyu ile düşünelim. Evet ey Fazıl, ne söyleyeceksin?
Ey hocam, sizi hükümdar serbest bıraktı diye sevinmiştik. Ama buna göre değişen hiçbir şeyin olmadığı anlaşılıyor.
Hükümdarın sizin çok sayıda talebeniz olmasından ve halkın sizi çok sevmesinden çekinerek cezalandırma şeklini değiştirdiği anlaşılıyor.
Evet hocam, ben de arkadaşlarım gibi düşünüyorum.
Ey gençler, ey evlatlarım, hemen karamsarlığa kapılmayalım. Bize yakışan hüsnü zan üzere olmaktır. Kendimizi hükümdarın yerine koyalım ve insafla düşünelim. İlim erbabına yakışanı insaflı olmaktır.
Doğru ama biz ne yapabiliriz ki?
Hocam siz söyleyin, biz ne yapabiliriz böyle bir durumda?
Madem öyle siz söyleyin ne yapacağımızı hocam.
Tamam çocuklar, tamam, dinleyin. Ben hükümdarın bu kararını ilahi bir lütuf olarak görüyorum. Ve bunu çok iyi bir şekilde değerlendirmemiz gerektiğine inanıyorum.
Evet hocam, nasıl olabilir?
Nasıl hocam, nasıl olacak bu iş söyleyin.
Hükümdarın istediği şeyi nasıl başaracağız hocam?
Bilirsiniz, gemi denizde tayfalar yardımıyla hareket eder ama fırtınaya yakalanan gemiyi ancak kaptan selamete çıkartabilir. Sözün özü, bize verilen zaman içinde hükümdarımız için nasihat eden, yol gösteren bir kitap yazmayı düşünüyorum.
Hocam bağışlayın ama bence hükümdar için kitap yazmak çok kötü bir netice verebilir. Hükümdarın ilmi yetersiz kalırsa kitaptan yanlış manalar çıkartabilir. Buysa onarılması güç felaketlere sebep olabilir.
Efendim, ben de arkadaşım gibi düşünüyorum. Eğer yaptığı hataları tenkit eden bir kitap yazarsak, hükümdarın eskisinden daha fazla düşmanlığını celbedebiliriz.
Evet, bu söylediklerinizde elbette ki hakikat payı var. Ancak riski göze almadan da büyük işler başarmamız mümkün değildir. Elbette ki yaşadığımız şeylerden ders alacağız ve bir daha aynı hatalara düşmemeye çalışacağız.
Ey hocam, bir talebenin değerinin hocasıyla ölçüldüğünü sizden duymuştuk. Eğer bizim halkın indinde bir değerimiz varsa bu ancak sizin vasıtanızla olmuştur. Eğer bir hatamız varsa bu da bilgisizliğimizdendir. Benim size diyeceğim şu. Siz ne emrederseniz bize ancak onu yapmak için gayret sarf etmek düşer. Ondan ötesine karışmayız.
Evet hocam.
Evet hocam, biz de böyle düşünüyoruz.
Siz ne derseniz onu yapacağız.
Ne derseniz onu yapacağız hocam.
Benim sizlerden istediğim de budur ancak. Elbette ki neticeyi yaratacak Allahu Teala'dır.
Benim düşüncem odur ki, bize tanınan mühlet içinde hükümdarımıza göre bir kitap yazalım. İdarecilikle ilgili bütün ihtimalleri düşünelim ve bunları sebep ve sonuçlarıyla misaller vererek açıklayalım.
Evet hocam.
Evet hocam, uygun
Evet hocam.
Yazalım.
Siz münasip görmüşseniz yaparız.
görürseniz yaparız, evet.
Evet hocam.
Yaparız hocam.
Endişe ettiğiniz şeylerin sebeplerini biliyorum. Fakat yiğit o kimsedir ki hayatla ölümü aynı ölçüde karşılamış olsun. Hikmet ehli buyuruyor ki, kadere rızayı en iyi hikmet ehli göğüsler. Şimdi biriniz hariç diğerleriniz serbesttir.
Birimiz mi?
Allah Allah. Kim o ya?
Hangimiz hocam?
Ey Fazıl! Sen benimle kal. Diğerleri serbest, çıkabilirsiniz.
Peki hocam.
Müsaadenizle hocam.
Müsaadenizle hocam.
Ey Fazıl! Yazacağımız eser on beş bölümden meydana gelecek. Her bölümde ayrı bir konuyu işleyeceğiz.
Peki nasıl bir metot kullanmayı düşünüyorsunuz hocam?
Hayvanları, canavarları, kuşları konuşturacağız bu eserimizde.
Niçin hocam?
Çünkü hayvanların konuşması her zaman tuhaf ve eğlenceli görünür. Cahiller hayvanların konuşmalarındaki tuhaflığa bakarak eğlenirler. Ama düşünen kimseler hayvanların sözüne değil, sözün özüne bakar. Böylece istediğimiz maksadı elde etmiş olacağız inşallah.
Peki yazılacak eserin adı ne olacak hocam?
Kelile ve Dimne.
Kim bu Kelile ve Dimne?
İki hayvanın ismi olacak.
Böylece kendilerini halktan tecrid eden Beydeba ve talebesi Fazıl, bir yıl müddetle geceli gündüzlü çalıştılar. Düşündükleri gibi bir eser meydana getirdiler. Bir sene tamam olunca hükümdar Beydeba'ya eseri getirmesini emretti.
Benden istediğin bir sene mühlet bugün doldu ey Beydeba. Umarım eserini hazırlamışsındır.
Hazırladım ey hükümdar.
Eğer beğenirsem seni ve talebelerini mükafatlandıracağım. Ama eğer beğenmezsem şartımı biliyorsun.
Evet, biliyorum ey hükümdar. Ömür boyu zindanlarda çürümeye mahkum edeceksiniz bizleri.
Madem öyle oku bakalım. Birlikte mütalaa edelim.
Sıradan mı okuyayım yoksa sizin istediğiniz bir konuya göre mi okuyayım?
Benim istediğim konuya göre okuyacaksın ey Beydeba.
Buyurun o halde, emrinizi bekliyorum.
Peki söyleyeyim. Kendisinden daha güçlü birini zekasını kullanarak nasıl yendiğini bir misalle göstermeni istiyorum.
Evet hükümdarım. Sizin bu isteğiniz bir tarla kuşunun bir fili nasıl yok ettiğinin hikayesiyle çok uyuşuyor.
<laughs> Ne diyorsun ey Beydeba? Tarla kuşu dediğin bir avuç şey nasıl olur da kocaman bir fili yok edebilir?
Hele bir anlatayım da o zaman kararı yine siz verin.
Anlat bakalım. Umarım anlatacağın hikaye beni de ikna eder.
İnsanoğlu Noksanoğlu adlı oyunun üçüncü bölümünü dinlediniz. Dördüncü bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.